Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Fizilalil Kur'an okumalarına devam ediyoruz. Bakara suresinin girişindeyiz ve bu girişinde ilk kısmını inşallah çalışacağız. Ne diyor? Suratul Bakara, yani Bakara suresi medeniyetun, yani Medine'de inmiştir. Medine'de inen surelerdendir. Ve ayatuha, ve onun ayetleri ne kadardır? Sittun ve semanune ve mi'etan, yani 286 ayettir. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, besmele ile başlıyor. Ne diyor? Hâzihi sure, bu sure min evaili, evail evvelin çoğulu, yani ilklerindendir. İlkler. Evet, en önce olanlar. Ma nezele, yani inenlerin ilklerindendir. Mines suveri, surelerden, ba'del hicre, hicretten sonra. Evet, hicretten sonraki inen surelerin ilklerindendir. Ve hiye, ve bu sure etvalu, etval en uzun değil mi? İsmi tafdil olarak. Suveril Kur'an alel ıtlak. Yani mutlak surette, mutlak biçimde kesinlikle Kur'an surelerinin en uzunudur. Vel muraccah, yani tercih edilen görüşe göre, bakın muraccah nedir? Tercih edilen görüşe göre enne ayatiha, ayetleri lem tenzil, inmemiştir, mütevaliyeten, peş peşe, hepsi birden. Evet, mütevaliye peş peşe ard arda, yani araya başka bir şey girmeksizin demek. Külleha, tamamı. Hatta ta ki iktemelet kable nüzuli ayatin min suverin uhra. Yani diğer surelerden ayetlerin inmesinden önce tamamlanarak, bakın iktemelet, tamamlanarak ayetlerinin tamamı peş peşe inmemiştir. Yani araya başka sureler, başka surelerin ayetleri de girmiştir. Daha sonra bunun inmesi tamamlanmıştır diyor.
Femuracaatu esbâbi nuzuli ba'di ayatiha. Evet, bazı ayetlerinin nüzul sebeplerine müracaat edilirse, yani bakılırsa, ve ba'dil ayati mines suveril medeniyetil uhra, yani diğer Medine'de inen surelerin bazı ayetlerine bakılırsa, ve in tekun hâzihil esbab, ve bu sebepler leyset kat'iyyete thubut, ki her ne kadar yani kesinlik kazanmasa da, yani bu nüzul sebepleri, işte şu ayet şundan dolayı inmiştir tam olarak denilemese de, bakın bu kat'iyyete thubut kesinlik kazanma anlatıyor. Burası ara cümle değil mi? El cümletül mu'tarida, yani her ne kadar bu nüzul sebepleri tam kesinlik kazanmasa da tüfidu ifade eder. Enne suverel medeniyete et-tuvale. Tuval uzun değil mi? Yani uzun medeni sureler lem tenzil inmemiştir. Ayatuha ayetleri kulluha mütevaliyeten, yani bütün ayetleri peş peşe, yani ara vermeden inmemiştir. İnnemâ ancak kâne yahtusu, yani olmaktaydı. En tenzile ayatun min suretin lahikatin, yani hemen devamındaki sureden ayetlerin inmesi olmaktaydı. Yani inmesi gerçekleşmekteydi. Kable istikmali tamamlanmadan suretin sabikatin, yani daha önce geçen sure tamamlanmadan nezelet mukaddematiha. Bakın mukaddima değil de mukaddema diyelim. Evet, mukaddemeleri. Evet, o daha önce inen surenin mukaddemelerinin işte inmesi tamamlanmadan sonraki bir surenin inmesi ne oluyordu? Vuku buluyordu. Mesela Bakara suresi daha tamamlanmadan araya başka bir sure giriyordu. Ardından yine Bakara suresinin inmesi devam ediyordu. Ve ennel muavvele aleyhi, yani burada esas olan demek. Yani esas alınan görüşe göre veya esas kabul edilen görüşe göre fi tertibi suveri, yani surelerin sıralanmasında min haythun nuzuli, yani nüzulüne göre, inme sırasına göre huve nedir o? Sebku nuzuli evailiha la cemi'iha, yani surenin tamamı değil, Evvellerinin yani başlarının nüzulünün öne geçmesidir. Yani bir surenin ne zaman indiği belirtilirken o surenin tamamı değil, ilk ayetleri dikkate alınır. Ve fi hâzihi sure, bu surede ayatun ki bir takım ayetler var ki fi evâhiri ma nezele minel Kur'an, yani Kur'an'ın nazil olan surelerinin en son ayetleridir. Ne gibi mesela? Ke ayatir riba, mesela faizden bahseden ayetler gibi. Fi hini, ki hangi, ne zaman? Enner raciha, yani kabul edilen görüşe göre enne mukaddimatiha, onun öncülleri, mukaddemeleri kânet min evveli ma nezele minel Kur'ani fil Medine. Evet, yani Medine'de Kur'an'ın nazil olan ilklerinden olduğu halde, yani bu sure, evet, bu sure Medine'de nazil olan ki ilk ayetleri, mukaddimat ne? İlk ayetleri, öncülleri, ilk işte Medine'de inen surelerin olduğu halde faizden bahseden bu suredeki ayetler Medine'de en son inen ayetlerdir. فَاَمَّا تَجْمِيعُ آيَاتِ كُلِّ سُورَةٍ فِي السُّورَةِ ve bir yani bütün surelerin ayetlerinin işte bir surede ne yapılması? Toplanması. Yine ve tertibu hâzihil ayat, ve bu ayetlerin sıralanması. Fehuve, bunlar nedir? Tevkifiyun muhan bihi. Yani Peygamber Efendimiz'e vahyedilen tevkifi bir hükümdür. Tevkifi neydi? Sonradan değiştirilemez, tartışılamaz, dondurulmuş bir hükümdür. Yani hiç kimse bu ayetlerin sıralamasını ne yapamaz? Sonra tartışamaz. Çünkü bu tevkifidir. Yani üzerinde tartışılması mümkün olmayan dini hususlardır. Reva, rivayet etmiştir Tirmizi neyi? Bi isnadihi, şu isnadıyla kime? An İbni Abbas radıyallahu anhuma. Ona isnad ederek rivayet etmiştir. Kale, dedi ki, kultu, dedim li Osman, kim söylemiş bunu? Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma. Osman İbni Affan, evet, ona dedim ki, ma hamelekum, yani sizi sevk eden neydi? En amettum, yani işte yapmaya, girişmeye, ilel enfali, Enfal suresi hakkında ki vehiye o minel methani, yani uzunlukta ikinci derecedeyken, ve ila berae vehiye minel mi'in, Ki o Berae suresiyle hani peş peşe getirmeye, yan yana getirmeye sizi iten, sevk eden sebep neydi? Ki o Berae yani Tevbe suresi de minel mi'in yani ayetlerinin sayısı 100'den fazla olan surelerdendir. Ve karantum ve ne yaptınız? İkisini birleştirdiniz. Beynehuma aralarını birleştirdiniz. Ve lem tektubu satran Bismillahirrahmanirrahim. Yani aralarına besmele satırı yazmadan o iki sureyi neden birleştirdiniz? Ve vada'tumuha ve onu yani o işte Enfal suresini ne yapmışsınız? Fis seb'it dival yani 7 uzun sure arasına koymuşsunuz. Ve ma hamelekum ala zalik yani sizi buna sevk eden şey neydi diye Hazreti Osman'a sorunca fekale Osman, Osman dedi ki Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâne mimma ye'ti aleyhi zaman ki ona bazı zamanlar gelirdi ki ve huve o yunzilu aleyhi ona indirilirdi. Burada yunzilu değil de yunzelu şeklinde meçhul okuyacağız. Evet, ona indirilirdi. Es-suver. Evet, bu suverde naibi fail yaptık. Evet, ona sureler indirilirdi. Zevatel adet yani birkaç tane sure birden indirilirdi. Fekâne, buradaki adet bakın zevatel adet yani adet sahibi yani ne demek? Birkaç tane. Fekâne izâ nezele aleyhi şey'u ona bir şey indirildiği zaman da'a ba'da men kâne yektubu ne yapardı? İşte onu yazanlardan bazılarını çağırırdı. Yani vahiy katiplerini çağırırdı. Feyekulu derdi da'u yani koyun hâzihil ayet şu ayeti fis sureti yani şu sureye koyun elleti o ki yezkuru fiha orada zikrediyor keza ve keza yani şunu şunu zikreden yani şunu şundan şundan bahseden şu sureye yerleştirin bunu derdi. Ve kânetil enfal Enfal suresi min evveli ma nezele bil Medine yani Medine'de nazil olanların ilki idi. Ve kânet Bera'e Tevbe suresi ise min ahiri ma nezele minel Kur'an yani Kur'an'dan en son inen sure idi. Ve kânet kıssatuha ve onun anlattığı kıssa, hikaye şebiheten bi kıssatiha yani Tevbe suresinin kıssası Enfal suresine benziyordu. Ve haşitu korktum enneha minha yani onun ondan olup olmadığı hakkında diyor korktum. Ve kubida Kabz olundu. Yani işte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ruhunu teslim etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ve lem yubeyyin lena, bize açıklamadı. Enneha, onun, minha. Yani o surenin ondan olup olmadığını açıklamadı. Yani Enfal suresinin işte tek başına mı yoksa Tevbe suresinin bir kısmı mı olduğunu açıklamadı. Femin ecli zalik, bundan dolayı karanet beynehuma, araları birleşti veya kurinet diye de okuyabiliriz. Kurinet yani birleştirildi araları, beynehuma. Velem ektub, o yüzden yazmadım. Beynehuma, ikisinin arasında satra, ne satırı? Bismillahirrahmanirrahim satırını yazmadım. Ve vada'atuha, ve onu koydum. Fis seb'it dival, o uzun 7 sure içine koydum. Fehâzihi rivaye, bu rivayet tubeyyinu, beyan ediyor. Enne tertibel ayati, yani ayetlerin sıralamasını, fi kulli suretin, her surede, kâne bi tevkifin min Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından tevkif edildiğini. Tevkif bakın yukarıda geçti. Yani asla tartışılamayacak derecede yani dondurulduğunu, bu hükmün kesin olduğunu bize ne yapıyor? Gösteriyor. Vakat rava, rivayet etmiştir. Eşşeyhani, yani Müslim ve Buhari, An İbni Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayet etmiştir. Kale, dedi ki, kânen nebi sallallahu aleyhi ve sellem ecveden nâsi bil hayr. Yani hayırda insanların en cömerti idi. Ve kâne ecvede, ve en cömert, daha cömert olurdu. Yani en cömert olurdu. Ma yekûnu fi Ramazan. Yani Ramazan ayı olduğu zaman, Ramazan ayı geldiği zaman çok çok daha cömert olurdu ki hine yelkahu Cibril, ki o Ramazan ayında kiminle buluşurdu? Yelkahu buluşurdu hine o zaman Cibril. Cibril onunla buluşurdu. Ve kâne Cibril aleyhisselam, Cebrail aleyhisselam yelkahu onunla buluşurdu. Külle leyletin, her gece, fi Ramazan, Ramazan ayında. Hatta yenseliha, yani işte ayrılana kadar, o bitene kadar o Ramazan ayı, ya'ridu arz ederdi aleyhi ona en-nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem el Kur'ane, yani Kur'an'ı Cebrail aleyhisselama okurdu. Ve fi rivayetin, bir rivayette feyudarisuhu el Kur'an, ona Kur'an'ı ders yapardı. Fe izâ leqiyehu Cibril aleyhisselam, yani Cebrail aleyhisselam onunla buluştuğunda kâne ecvede bil hayri, Hayırda çok çok cömert olurdu. Miner rihil mürsele. Yani esen rüzgardan, bakın mürselene gönderilen değil mi? Esen rüzgardan daha cömert olurdu. Ve mine sabiti, ki sabit yani kesin rivayetlerdendir. Enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem vakat qara'el Kur'ane, yani Kur'an'ı okumuştur. Küllehu, hepsini ala Cibril aleyhisselam. Evet, Cebrail aleyhisselam'a okumuştur. Kema enne Cibril'e, ki Cibril'in kad qara'ehu aleyhi, yani Cebrail aleyhisselam'ın da ona Kur'an'ı okuduğu gibi. Ve ma'na hâzâ, bunun manası diyor, ennehuma, ikisinin Kur'anun mürettebetun, yani işte bu Kur'an'ın ne olduğunu gösterir. Mürettebe, yani tertip edildiğini, sıralandığını gösterir. Yani bu iki rivayette neyi gösteriyor? Kur'an tertip edilmiştir. Bu Kur'an ayatuhu, ayetleri fi suverihi, surelerinde. Yani Kur'an-ı Kerim'in bütün sureleri ve o surelerin ayetleri özel olarak ne yapılmıştır? Sıralanmıştır. Ve min themme, dolayısıyla bundan dolayı yelhadu, anlar, mülahaza eder, görür. Men yaişu, yaşayan kimse, fi zilalil Kur'an, yani Kur'an'ın gölgesinde yaşayan kimse neyi görür? Enne likulli suretin min suverihi, yani Kur'an'ın surelerinden her birinin şahsiyetun mümeyyezetun, yani çok özel bir şahsiyeti vardır. Mümeyyez özel demek, özel kılınmış bir şahsiyeti vardır. Şahsiyetun leha ruhun, yani ruhu olan bir şahsiyet. Ya'işu ma'aha, ki o şahsiyetle yaşıyor. El kalbu, kalp onunla yaşıyor. Kema levkâne, ki olduğu gibi, ya'işu, yani yaşamakta olduğu gibi, ma'a ruhin hayyin, yani diri bir ruhla birlikte yaşamakta olduğu gibi, mümeyyezil melamihi, yani çehresi demek. Bakın çehresi, yüzü, mümeyyez seçkin, hay ne? Diri. Yani çehresi, yüzü seçkin, yani çok özel bir canlının ruhuyla birlikte yaşadığı gibi. وَالسَّمَاوَاتِ وَالْاَنْفَاسِ, yani göklerle ve işte nefislerle, yani canlarla, ruhlarla özel, seçkin bir canlının ruhuyla beraber yaşadığı gibi. Veleha, ve yine onun, yani bu Kur'an surelerinin vardır. Mevdu'un reisiyun, yani ana bir konusu.
Temel bir mevzusu vardır. Ev iddetu mevduatin reisiyetin veya temel birkaç tane, bakın idde ne? Birkaç tane mevzusu vardır. Ana mevzuları. Meşdudetin bağlı ila mihverin has, yani hususi bir yörüngeye bağlı işte temel birkaç tane konusu vardır. Ve leha, onun yani o surelerin vardır. Cevvun hasun, özel bir havası vardır. Yuzallilu, onu ne yaptığı, işte çevirdiği, gölgelediği veya himaye ettiği özel bir havası vardır. Mevzuatiha, yani konularını çevirdiği veya konularını himaye ettiği, külleha, bütün konularını işte çevreleyen bir özel havası vardır. Ve yec'alu siyakaha, ki onun siyakını yani önceki akışını yetenavelu hadihil mevduat, bu konular ne yapar? Ele alır. Yetenavelu, ele alır. Min cevanib muayyene, yani özel bir yönden, hususi bir yönden, belirli bir yönden ele alır. Tuhakkiku tenasuka beyneha, ve aralarında ne yapar? Bir uyum tahakkuk eder, ettirir, gerçekleştirir. Vefka hâzel cevvi, yani bu havaya göre. Vefka neydi? Göre. Ve leha, yine bu surelerin vardır. İqa'un musikiyyun hasun, yani özel musiki bir ikası vardır. Yani ritmi vardır. İka ne? Ritim. Evet, bu surelerin musiki, evet, melodik bir ritmi de vardır. İzâ tegayyara, değiştiği zaman fi senâye siyak. Bu senaya içinde demek veya arasında. Yani o akış değil mi? O surenin akışı önceden hani baştan sona doğru akışı içinde veya arasında bir değişiklik olduğu zaman fe innema, ancak yetegayyeru, değişir, li münasebetin, o münasebet, o alaka, mevduiyetin, yani konuyla alakalı, ilgili, hassatin, yani o hususi özel konuyla ilgili bir değişim de fark edilir. Yani eğer o suredeki musiki akışta bir değişiklik varsa orada konunun da ona göre değiştiği ne yapılır? Anlaşılır. Ve hâzâ, bu tabi'un amun, yani genel bir tabiattır, genel bir özelliktir. Fi suveril Kur'ani, Kur'an surelerinde cemi'an, bütün Kur'an surelerinde Genel bir özelliktir. Ve la yeşizzu yani istisna değildir. An hadihil kaide, bu kaideden tuvalus suver yani uzun sureler, kehadihi sure, bu sure gibi uzun sureler bundan istisna değildir. Bakın yeşizzu nedir? İstisna demek. Peki devam edeceğiz inşallah girişi okumaya. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.